Herobrine kaç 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 acele. Geçir. Heh, son anda kapıyı açabildim. Kimin evi bu? Kapat kapıyı. Karşıda. Karşıda çok çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yıllardır bu evde kalıyorum. En sonki Barış'ı öldürmüştü. Barış bulamadım bir daha. Barış'ı da bir daha hiç görmedim. Arkadaşımı bulmalıyım. Saklan şöyle. Kan lekeleri var. Çok korkunç. Çok korkunç. Ne yapacağım? Ben koşmalıyım. Koş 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 koş. Herobrine mağarası işte orada. Neyse gebereceksin. Yaklaşma. Ya, hemen uzaklaş. Öleceksin, git. Burada patlatmış olmalı. Birini öldürmüş olmalı burada. Evet, tavukları kesiyor galiba. Ender yumurtası. Patlayıcı var. İçeride hemen öldüreceğiz onu. İnşallah. Hayır, kaç. Kaçmalıyım buradan. Ah. Ah kafam. Ah, kafam acıyor. Ah. Kafama çok acıyor. Demek ki mağarasını Bedrock'tan yapmış. Allah. Seni yakacağım Herobrine. Yaşayamayacaksın burada. Oh, düştüm. Evin altına da patlamayan şeyler koymuş. Sen şimdi göreceksin. Senin evindeki her şeyi. Alevler sarsın. Lambalarını patlatacağım. Beni gelip de öldürmez inşallah. Ah, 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 ölüyorum. Kaç. Herobrine. Beni öldüremezsin dostum. Öldüremeyeceksin. İşte. Öldürdüm seni. Ne oluyor? Kurtulamıyorum ateşten. Ateşten kurtulamıyorum. Ateşten kurtulamıyorum. Herobrine bir şey yaptı bana. Bir şey yapmış olmalı.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ölüyorum. Cennet üzeri beni koru. Hayır, hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Üzerime kürek olmalı. Evet. Son anda kurtuldum buradan. Beni öldürecek. Bana büyü yaptı. Bana büyü yaptı onu. Seni hiç sevmiyorum Herobrine. Seni öldüreceğim. Herobrine. Neredesin dostum? Seni öldüreceğim. Senin mağaranı yapacağım. Kırılmaz blok. Saatlerce bunu kıramayız. Ben işte bunları kırabilirim. Seni evinde yok edeyim de sen gör. Sen göreceksin. Ha, yerde var, evet. Güzel. Şunlardan toplayayım da. Evin kapısını kapatayım. Sonra üzerine mesaj yazacağım.
Git buradan. Git.
Hayır. Seslere bak. Ne biçim ses lan bu? Sesine soktum Herobrine'i. Hemen şunu yazalım. Herobrine'i öldüreceğim. Geliyor.
Seni git buradan, çabuk evimin oradan.
Ne diyorsun sen? Geber. Geber senin lanet olası. Öl. Seni sevmiyorum hiç. Geber. Gebereceksin oğlum. Kan başladı. Of. Hadi şurada dinlenmeliyim. Çok yorgunum. Azıcık dinlendim. Hoppa. Herobrine'in adamları. Oh. Allah'ın elinde kılıcım vardı.
Orada biri mi var? Sadece bir siyah koyun. Ne? Önemli değil. Hadi içeri gidelim ya. Uf, uf. Bu Herobrine ne olacak ya? Bunu acilen öldürmemiz lazım. Öldürmezsek bizi öldürecek galiba bu. Aha orada bir şey var. Hemen kapıları kapatıp bakmalıyım. Ne yazmış? Kuyuya atla. Bana tuzak kurmuş olmalı. Salağım da ben atlayacağım buraya ha. Oğlum salak olsak buraya kimse atlamaz. Ben yatağıma yatmaya gidiyorum ya. La şöyle yatağıma giremiyorum. Allah düştüm. Hayır. Bana tuzak kurdu. Ölmeyeceğim. Zırhım vardı. Babamdan bana kalan. Zırhımı giydim. Öleceğim. Kulu kulu kulu.
Öleceksin seni lanet olası. Öl geber.
Sesine soktum. Ah. Kablosuz onlardan çıkmam lazım. Çıkamıyorum. Galiba Herobrine bana çok fena tuzak kurdu. Hayır. Hayır, böyle ölemem. Böyle ölemem. Böyle ölemem. Ölemem böyle. Hemen yemek yemeliyim. Ölme. Ölüyorum. Sonunda öldü. Sürekli benimle uğraşmıştı. Herobrine, Herobrine, Herobrine. Al sana Herobrine. Geberdin mi? Eray. Sonunda ondan kurtuldum. Ben Herobrine. Daha herkesi öldüreceğim. Bunun işi bitti. Bunun da sadece kafası kalmış. Kafasını da böcekler birazdan yer. Bari üzerine şöyle bir kalkam. Al üzerine ender dümbesi koydum. Geber it oğlu. Ejderha seni yesin. Artık bundan kurtulmuş olduk. Şimdi bunun arkadaşını öldüreceğiz. Arkadaşı dağda saklı. Şimdi o dağa gidip onu öldüreceğim.
Kaçmış. Buradaydı. Az evvel buraya bırakmıştım. Neyse. Onu şimdi buraya koyacağım. Ve aşağı atacağım ve onu öldüreceğim. Eray'ı öldürdüm, bari bana yapma. Eray'ı öldürdüm, bari beni öldürme. Hayvan ol hayvan Herobrine.
İn çabuk aşağı, it oğlu it.
Hayır. Ve Eray ve arkadaşı ölür. Herobrine artık zengin olur. Ve keyfine bakar. Her istediğini yapar. Ve mezarlarına sürekli gelip onların mezarını açıp iskeletlerini bir kere daha vurup iskeletlerini parçalar. Ve son.